Cümleten merhabalar. on dokuz Aralık'ta ekimini gerçekleştirmiş olduğumuz gül çeliklerimizde yaklaşık otuz otuz bir gün sonra bir kontrol gerçekleştiriyoruz. Ee, çeliklerimizde kış ayları olmasına rağmen ve e, ani sıcaklıklar artış, düşüş olmasına rağmen çok şükür e, bu şekilde gayet güzel bir kök yapısı oluşturmuş. Şu şekilde bazıları henüz yeni oluşturmakta. Bazıları oluşturamamış. Şu şekilde baktığımızda bazıları da oluşturamamış. Burada da daha öncesinde sizlere sonuç olarak göstermek için ayırdığım iki saksı yapmıştık. Bu birinci saksımız. Burada yaklaşık yüzde doksan oranında bir ölüm gerçekleşti. Bunun da sebebi şu. E, ani sıcaklık değişimleri. Biz Marmara bölgesindeyiz. Biliyorsunuz ki e, sıcaklıklar bir gün on bir on iki derecelere çıktı. Bir gün e, eksilere düştü. Bu yüzden dolayı gül çeliklerimizi tabii ki ister istemez her ne kadar muhafaza etsek de bundan etkilendi. E, kalanlarla tekrardan bunları güzel bir şekilde saksımıza alıp ekip daha sonra seneye inşallah tekrardan şu şekilde gösterelim. Bunlar oluşturamayanlar. Sonuçları sizlerle paylaşmak istedim. Ee, işte bakın burada da bir tane daha gayet güzel köklenmiş. Şöyle saksımızda. Ee, bu işlemi yaparken çeliklerimizi çıkarmadan önce zorlamadan, çekiştirmeden ve e, yani olabildiğince yumuşak bir şekilde bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ki zarar görmesinler. Çünkü unutmayın, yeni oluşan kökler çok hassastır. Şöyle. Şimdi normalde yaklaşık kırk kırk beş gün sonra ee, şurada da zarar görmüş bir kök. Muhtemelen az önce biz e, çıkartırken farkında olmadan zarar verdik. E, ben biraz erken kontrol yaptım. Belki de e, biraz daha kalsaydı. Şimdi şöyle baktığımızda burada bir henüz kararma söz konusu değil. Muhtemelen e, belki daha sonrasında kök oluşturabilirdi.
Sabır gösterip aşağı yukarı kırk beş gün, elli gün veya altmış gün, e, beklenmesinde fayda var. Şöyle. Şimdi biz burada henüz siyahlaşmamış, ölmemiş olan, e, çeliklerimizi tekrardan işlem uygulayıp tekrardan ekimini yapacağız. Bunlar da muhtemelen bahara kadar kök salacaktır. Hali hazırda kök oluşturanları da yeni yerlerine alıp ekimini gerçekleştireceğiz. İşte burada bir tane daha köklenmiş, gayet güzel. Şöyle bakıyorum kalan var mı diye. Evet. Durumlar böyle. Şu an için elimizde dört adet gayet güzel kök salan çeliklerimiz var. Bunları da tekrardan işlem uygulayıp ekimini yapacağız. Daha sonrasında bunlarla ilgili de bir video çekeceğim. Herkese bereketli üretimler.